Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Suudi Arabistan'dan Türkiye açıklaması, 3 katına çıkaracağız. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın Türkiye ziyareti kapsamında, Türk ve Suudi Arabistan iş dünyası temsilcilerinin katılımıyla, Türkiye-Suudi Arabistan İş ve Yatırım Yuvarlak Masa Toplantısı, JW Marriott Ankara Oteli'nde gerçekleştirildi. Olpak, toplantının açılışında yaptığı konuşmada, son zamanlarda iki ülke arasında artan üst düzey ziyaretlerin ekonomi ve iş dünyasına olumlu yansıması için bir araya geldiklerini dile getirdi. İş dünyası olarak geçmiş dönemde ticari ilişkilerde kaybedilen ivmeyi geri kazanmak için toplandıklarını ifade eden Olpak, şunları kaydetti: "Biz, iki ülkenin iş dünyası temsilcileri olarak, ticari ilişkilerimizde kapatmamız gereken birkaç yılı kaybettik. Şimdi liderlerimiz bir aradalar. Onlar siyasi kararlarla önümüzü açacaklar, biz de kaybettiğimiz yılları geri kazanmak için gayret etmeye devam edeceğiz." Türkiye-Suudi Arabistan İş Konseyi Başkanı Fatih Gürsoy da Suudi Arabistan'a ihracatlarının 2015'te 5 milyar dolarla zirveye ulaştığını ancak 2020'ye gelindiğinde toplam ticaret hacminin 4,2 milyar dolar seviyesine gerilediğini anlattı. Geçen yıl ise ihracatın %92 daraldığını, ithalatın ise %79 arttığını hatırlatan Gürsoy, aradaki ticari makas açılmış olsa da bugünküne benzer toplantılar vesilesiyle yeni bir başlangıç yapacaklarına inandıklarını söyledi. Gürsoy, Suudi Arabistan'ın 2030 vizyonunda Türk firmalarının önemli yer tutacağını kaydetti. Yapılması planlanan Neom Sanayi Şehri ve Cidden Kızıldeniz projelerine de Türk firmalarının katkı sağlayacağını belirten Gürsoy, şöyle devam etti: "Suudi Arabistan'ın yerli sanayi hamlesinde, başta inşaat ve müteahhitlik olmak üzere, ilaç, sağlık ekipmanları, gıda, tarım, hayvancılık, turizm ve eğlence, mobilya, makine ve ekipmanları, elektrikli cihazlar ve otomotiv gibi sektörlerde yüksek kabiliyete sahip olan firmalarımızın etkin olabileceğini biliyoruz. Ülkemizin öncü konumda olduğu finans teknolojileri, dijital dönüşüm, e-ticaret, startup ekosisteminde unicorn firmaların çıkarılması konularında da fark yaratacağına inanıyorum. Savunma sanayimizin başatlarının Suudlu dostlarımız ile yalnızca ticaret değil, teknoloji transferi hususunda da açık olduğunu söyleyebilirim. Söz konusu alandaki potansiyel göz ardı edilmemeli." Gürsoy, Riyad, Cidde ve Suudi Arabistan'ın diğer ticaret ve sanayi odaları ile ortak çalışmalara hızlıca adım atmayı, hatta Suudi Arabistan Yatırım Otoritesi, tanıtım ajansları, serbest bölge otoriteleri gibi çeşitli iş örgütleri ile ortaklıklar yaparak iş dünyalarının karşılıklı kazanca dönüştüreceği işler içerisinde olmayı istediklerini sözlerine ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.